Yukarıdaki haritada gösterilen uzunlukları ve nitelikleri aynı olan karayollarından hangisinin yapım maliyeti en düşük olur? Yer şekillerinin eğim şartları, dağların uzanış yönü, ortalama yükseltileri, ulaşımın niteliğini ve maliyetini etkiler. Haritada gösterilen yerlere baktığımız zaman 5 numarada ki Doğu Karadeniz bölümüdür. Kuzey-güney yönünde ulaşım zordur. Dağlar kıyıya paraleldir. 4 numara yer Hakkari bölümüdür. Ortalama yükselti çok fazla. Dağlık bir bölümdür. 2 ve 3 numaralı yerlerde kuzey-güney yönünde ulaşım zordur. 1 numaralı yerimiz ise bizim Orta Karadeniz bölümümüzdür. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım oldukça kolaydır. Burası Canik Dağları'nın olduğu yer. Canik Dağları'nın ortalama yükseltisi az. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım oldukça kolay. Maliyet düşüktür. Cevabımız A şıkkıdır.